Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber GTA yeni gelen Karın Boor adlı arabayı deneyeceğiz. Boor nasıl okunuyor tam olarak bilmiyorum. Size bu manzarada şey yapmak istedim, kayda başlamak istedim.
Live down. The thing that made special, the beat that shows people we know we living in paradise, even if we're doing our best to screw stuff up good and proper.
Bence gayet güzel bir manzara. Direkt burada alarak arabaya başlayalım. Evet arkadaşlar, arabamız burada. 1,280 bin lira. Arabanın rengi bu arabaya mavi, bu mavi değil de şimdilik beyaz gelsin, sonra rengini değiştiririz. Buraya gelsin kendisi. Ofis garaj 3'e gelebilir şu anda. Şu ofis garajın burada olması lazım. Arkadaşlar bu arada sabah erken saatler çekiyorum.
You're looking good.
Yani 9 gibi falan çekiyorum. Normalde Arda'yla falan başlardım ama kendileri daha kalkmadılar. Kalktıkları zaman onun videosunda da olacağım.
Vine
Arabamız gelsin.
or your money back.
Arkadaşlar böyle bir Supra yapmıştım daha önceden. Elimde duruyor. Hiç videosunu falan da çekmedim. Böyle bir arabamız da var. BMW. Daha onların kendilerini çekmedim. Daha ofis garajı 1 ve 2 dolu. Size onları da göstereyim. Hem de o sırada arabamız gelsin. Böyle bir arabam var. Böyle de bir arabam var. Arabamız geldi. Bu arada bu arabayı çok seviyorum. Kendisi bayağı bir yan kaldır, ön kaldırsa da arka önüne şeyde kaymış, koyduk. Türk bayrağı. Bu arada arabamız geldi. Onu da alalım. Ama şu ilk baş şunu da göstermek istiyorum. Bu araba da çok güzel. Yani kendisi hibrit olduğunu sanıyorum. Yani araba boşta durarken sesi yok. Ama gitmeye başladığında sesi bangır bangır. Şu arabanın da modifiyesini kendisi pek, driversini pek beğenmesem de gerçekte kendisi dünyanın en hızlı arabası. Keşke şundan bir tane almak nasip olsa. Evet arkadaşlar, arabamız geldi.
Ben bunu kendi modifiyecime götürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, modifiyecime geldim. Böyle modifiyeye başlayalım. Arabanın stok hali bile gayet hızlı. Yani stok haliyle bile çoğu arabaya geçebileceğine inanıyorum. Modifiyesiz olarak. Ön tampona ne yapalım? Ön tarafa. Bu arabayı şahsen offroad yapmayı pek düşünmüyorum. Offroad olarak geldi ama pek offroad yapmayı düşünmüyorum şahsen. Yani şahsen sadece bu mu var? Adam gibi araba. Takalım. Arka tampona bakalım. Yeni hiçbir şey yok ki. Bu arabanın modifiyesi için bu kadar salmış, anlamadım ki. Ya bunu takalım bence yani. Gerisi güzel durduğunu düşünmüyorum. Motorunu fullleyelim. Egzoza bakalım. Yan taraftan verebiliyoruz. Üstten verebiliyoruz. Ben bu arabanın arkasını kapatabiliyoruz diye biliyorum. O yüzden üstünü koymak istemiyorum. Yandan da çıkmasını istemiyorum. Arkadan çıksın. Arkadan şu şekilde çıkabilir. Bu müsaittir. Şimdi şöyle şey. Böyle değil de diğerkine koyabiliriz. Ondan da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Motoru komple. Oğlum bu ne lan? Motor direkt dışarıda. Buna gerek yok da. Bunlara da gerek yok. Şöyle turbo çıksın yeterli ya. Abartı oluyor gerisi. GTA 4 kornamızı da takalım. Böyle yapalım. Bunu biliyorum. Ama şu anda arabanın rengine karar vermedim. Onları sonra yapacağım. Ha, arabanın livery'si. Paslı bir görüntü sevmedim şahsen. Aslında şu da fena değilmiş ama Bunu koyacağız galiba ya. Gerisi pek güzel değil. Ben şahsen bu da güzel değil. Bunu o yüzden koymayacağım. Keşke daha güzelleri olsa. Şu arabanın olsun güzel yapamıyor usta şahsen kendi düşüncem. Şimdi bu arabanın mavi yakışacağını düşünüyorum şahsen. Mavi nerede? W. Pek güzel durmadı. Ne söylüyorum bir yandan da. Hangi rengi koysam ki? Kırmızı siyahımsı bir rengi var. Onu koyayım ya. Şu. Yok ya, mavi daha çok yakıştı. Maviler daha çok yakıştı. Sarı mı yapsam ki? Sarı da fena durmadı şahsen düşününce.
When God don't like what the wicked are doing, maybe they might be killing too much of the cow, making cow steak.
Bunu koyalım bakalım. Deneyelim. Denemek bedava.
So he get angry and make earthquake, shake. Motherfuckers, and get angry. They go, and the earth shake. Straight from the blue ark of the covenant, the earthquake, and shake out the evil government, shake out Lucifer.
Şimdi şöyle yapalım. Logoyu ekleyelim mi? Ekleyelim ya. Sonra pek fena durmuyor. Driver eklemedik. Tam bunları öyle açalım. Açalım. Roof. Bas bas. Abi offroad için modifiye etmeyeceğiz. Transmission full. Evet, arka tarafı kapatabiliyoruz dediğimiz yer burasıydı. Dediğim yer burasıydı. Şöyle yapabiliyorum. Oğlum bu nedir ya? Yani gerek yok bunlara. Buna da gerek yok. Bunu da koyabiliriz.
Arkasını böyle yapalım. Ben buna karar verdim. Turbosunu takalım. Sport takalım buna ya. Parça yaptık. Fena durmadı. Ama bunun krom versiyonunu diğer kere de bakalım. Yıldız. Bu olsun bu. Bu güzelmiş. Rengi ayarlayamıyoruz. Böyle yazılar ekleyelim. Bunun üzerine arabayı lastikini patlamaz lastikle değiştirelim. Arkadan çıkan dumanı da yellow yapalım. Camlarını da limon yaptığımızda. Bu arada arabanın hafiften bir kartal, Tofaş Kartal'a benzediğini düşünüyorum. Şöyle bakıldığında. Azıcık da tamponlar daha büyük olsaymış cidden Kartal'a benzeyecekmiş. Bir de çift kapı olsa tamam yani Kartal. Yani şuradan şöyle böldüğümüzde Kartal daha oluyor. Şu kapının azıcık daha önde olduğunu düşündüğümüzde. Tam alt şeyleri, neonları sarıyla değiştirelim. Ve çıkalım, artık işimiz kalmadı. Arabanın modifiyesini şöyle çok olarak beğenmedim. Çok beğenmedim. Çok olarak diyecektim. Çıkalım bir sürelim nasıl olmuş. Güzel. Fena değil. Yok gidim yani. Güzel güzel. Egzozu güzel. Hızlanması da fena değil. Evet arkadaşlar, arabayı getirdim. Çarptım. Sesi bu arada çok güzel. Çok beğendim. Sanki ön kalacakmış gibi duruyor ama pek kaldıracağını düşünmüyorum. Kaldırmıyor. Dört çekermiş kendisi. Hız testi yapalım. Ondan sonra videomuzu son verelim.
İçeriden sürelim. İbreyi her zaman olduğu gibi yarım olarak görüyor. Ama fena değil gibi düşünüyorum. Araba fena değil. Kullanır mıyım pek sanmıyorum. Yani. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.